Sürelim Ravzasın eşiğine yüzler sürelim. Sür sürmeyince alma ya Rab canımı. Ala Resulina salavat.
Geçtiğiniz yollara bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Mekke ile Medine iki eşsiz hazine. Mekke ile Medine iki eşsiz hazine. Muhammed Mustafa'ya bizden selam götürün. Muazzam Kabe'mize bizden selam götürün. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Zatın mutlak sahibi, sahibimiz Mevlamız Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Cenab-ı Hak rahmetini, mağfiretini, inayetini, ikramını, lütfu keremini üzerimizden ve tüm insanlık üzerinden eksik eylemesin. Alemlere rahmet olarak gönderilen insanlığın muazzez önderi ve rehberi rahmeten lil alemin Efendimiz Aleyhissalatu vesselama binlerce salat ve selam olsun. Yüce kudret bizleri sırat-ı müstakim üzere alemlere, alemlere rahmet Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gösterdiği yolda ısrarla ve inatla yürüyebilmeyi, bu iradeyi gösterebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Kıymetli katılımcılar, muhterem misafirler, ülkemizde üç buçuk dört milyona yakın kardeşimiz hacca gitmek için müracaat ediyor. Ancak ülkenin nüfusuna göre gidecek olan hacı sayısı tespit ediliyor. Ülkemizden bu yıl hac farizasını ifa etmek üzere doksan bine yakın kardeşimiz hac farizasını ifa etmek için kutsal yolculuğa bugün olduğu gibi yarın da ta ki ay sonuna kadar devam edecek. Şu an kardeşlerimiz hac farizasını ifa etmek için yolculuğa çıkacak. Şu an karşınızda hanımefendi, beyefendi kardeşlerimiz var. Kendileri bu üç buçuk dört milyon insanın içerisinde kurayla çıkan, kurası çıkan mümtaz kardeşlerimizdir. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ifadesiyle Luyufur Rahman özelliğini haiz çok önemli kardeşlerimiz. Ne demek? Rahman'ın misafirleri şu an karşımızda. Cenab-ı Hak yolculuklarını hayırlı, menzillerini mübarek eylesin inşallah. Tabi şu an yanıp tutuşan Cenab-ı Hak bize de acaba bir gün nasip eder mi diye yürekten gitmeyi arzu eden kardeşlerimizin olduğunu ben biliyorum. Halisane niyet ve dua ile Cenab-ı Hak onlara da o mukaddes kutsal beldelere gitmeyi nasip eylesin inşallah. Giden kardeş, kardeşlerimizin de hac farizasını ifa eden kardeşlerimizin de haçlarını bu vesileyle bir daha hatırlatma babında mebrur haçlara Cenab-ı Hak dahil eylesin inşallah. Hazreti Ömer Efendimiz umre vazifesi, umre yapmak istediğinde Allah Resulüne geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, umre yapmak istiyorum. Bir arzunuz, bir isteğiniz olur mu diye sorduğunda alemlere rahmet Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, ya Ömer, bizi de duandan unutma. Şimdi biz de hem hanımefendi hem beyefendi kardeşlerimiz, isteğimiz ve talebimiz şu an kutsal yolculuğa çıkacak olan kardeşlerimizden dua istemektir. Biz kendilerinden dua istiyor, haklarımızı kendilerine helal ediyoruz. Lütfen siz de helal ediniz. Kardeşlerimize haklarınızı helal ediniz. Onlar da bizlere vekaleten olmak kaydıyla onlar da haklarını sizlere helal ediyorlar. Cenab-ı Hak yolculuklarını hayırlı ve mübarek eylesin. Duaları tabi biliyorsunuz, bu yolculuk kolay bir yolculuk değil, meşakkatli bir yolculuk. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece bu ibadete mahsusen, hac ve umre ibadetine mahsuben, mesela ne namaz ibadetinde, ne zekat ibadetinde, ne vesaire farklı ibadetlerde talep etmediği, istemediği, dua etmediği bir husus var. Hac ve umre ile alakalı demiştir ki Allah Resulü meşakkatli olmasına istinaden, Ya Rabbi bu haccı bana kolay kıl ve benden kabul buyur diye dua etmiştir. Yolculuk kolay değil. Yolculuğun bizatihi kendi zatında, uhdesinde bir zorluk vardır. Cenab-ı Hak kardeşlerimizin bu vesileyle yolculuğunu kolay eylesin. Haçlarını da mebrur olan, ne demek? Allah katında kabul edilmiş. Kabul edilmiş haçlar olacak, kabul edilmemiş haçlar da olacak tabii. Cenab-ı Hak kardeşlerimizin bu vesileyle haçlarını mebrur olmuş, kabul olmuş haçlara dahil eylesin. Arafat, duaların kabul edildiği, Allah katından geri çevrilmediği çok önemli bir mekandır.
El haccu Arafat diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Hac Arafat'tır. Orada kardeşlerimiz duaya, vakfeye duracaklar. Adeta Efendimizin ifadesiyle annelerinden doğdukları gibi tertemiz olacaklar. Adeta hayatı bir anlamda sıfırlayarak tertemiz bir kimliğe, kişiliğe, karaktere bürünecekler. Bu hassasiyet üzerinden Rahman'ın divanına Arafat'ta duracaklar. Aynen Hazreti Adem Aleyhisselam'ın durduğu gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın vesaire birçok peygamberin Rahman'ın huzurunda durduğu Arafat'ta bu kardeşlerimiz de orada olacaklar. Duaları dergâh-ı uluhiyette şüphesiz ki Allah'ın izni ve inayetiyle kabul olacak. Arafat'ta bizleri de dualarına katmaları, bizleri de unutmamaları, ülkemiz için, milletimiz için, yeryüzündeki mazlum ve mağdur kardeşlerimiz için, yoksul, kimsesiz, garip ve kuraba için, hasta kullar için duada bulunacaklar. Cenab-ı Hak dualarını şimdiden kabule karin eylesin inşallah. Kıymetli müminler, sözlerimizi çok fazla uzatmak istemiyoruz. Heyecanlılar, tecrübeli kardeşimiz onlara öncülük ve rehberlik yapacak. Şenay hocamız bu hizmette tecrübelidir. Kendilerine mihmandarlık yapacak, rehberlik yapacak, öncülük yapacak. Cenab-ı Hak salimen gitmeyi, ganimen dönmeyi, muhteşem bir ahlaka sahip olarak, sadakati kuşanarak, liyakat ve ehliyeti, ahlakın en güzelini, adaletin en güzelini, netice itibariyle hayat iyi bir insan olabilmek için vardır. İyi bir insan olabilmek. Konuşmada, düşüncede, fikirde, zikirde, hal ve harekette, komşuluk ilişkilerinde, dostluk ve arkadaşlık ilişkilerinde esas olan iyi bir insan olabilmektir. İnnel ebrar lefî naim. Şüphesiz ki iyiler mutlaka cennette olacaklardır. Cenab-ı Hak bizleri iyiler, iyi insanlar arasına dahil eyleyip ebedi hayatta Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'la, şehitlerle, sıddıklarla, nebilerle beraber olma nimetini nasip eylesin inşallah. Şimdi